Sayın seyirciler, bugün Washington'dan gelen bir son dakika haberi sadece Latin Amerika'yı değil, tüm dünya enerji piyasalarını ve jeopolitik dengeleri derinden sarsmış durumda. A B D Başkanı Donald Trump bugün verdiği bir mülakatta Venezuela ile bir savaş ihtimalinin masada olduğunu açıkça ifade etti. Bunu dışlamıyorum, hayır diyen Trump, Maduro yönetimine yönelik baskı politikasında askeri seçeneğin artık bir olasılıktan öteye geçtiğinin sinyalini verdi. Gerilim hafta başında Trump'ın Venezuela'ya yönelik tam ve eksiksiz bir petrol ablukası talimatı vermesiyle tırmanmıştı. Geçtiğimiz hafta A B D donanması tarafından Venezuela ham petrolü taşıyan bir tankere el konulması Caracas'ta uluslararası korsanlık olarak nitelendirilmişti. Trump ise bugün yaptığı açıklamada bu durumun sadece bir başlangıç olduğunu belirtti. Eğer bu kadar akılsızca seyrüsefer yapmaya devam ederlerse o gemiler bizim limanlarımıza çekilmeye devam edecektir dedi. Pentagon'un Güney Mızrağı operasyonu kapsamında bölgeye devasa bir donanma ve on beş bin asker sevk etmesi Trump'ın söylemlerinin sahadaki karşılığı olarak görülüyor. Maduro ise bu hamleleri yeni bir Vietnam Savaşı riski olarak tanımlarken Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bölge aktörleri olası bir çatışmanın küresel petrol fiyatlarını ve mülteci krizini tetiklemesinden endişe ediyor. Trump, Maduro'nun görevden ayrılmasının nihai hedefi olup olmadığı sorusuna gizemli bir yanıt verdi. O, ne istediğimi herkesten daha iyi biliyor. iki bin yirmi beş yılının bu son günlerinde Karayipler'de savaş tamtamları hiç olmadığı kadar yüksek sesle çalıyor.